Peygamber dışında insan saf çıkar gözetmeyen iyiliğe ne kadar ulaşabilir? Peygamber de çıkar gözetiyor yavrum benim. Allah rızası için yapıyor. Cennet için yapıyor. Daha manevi hazlar için yapıyor. Ama şu tuhaf, psikolojik egoizm burada çöker mi acaba? Peygamberler cennetle müjdelendikten sonra, eğer müjdelenen bir peygamber varsa, ondan sonra neden iyilik yapmaya devam ediyorlar mesela, değil mi? Bu çıkarsız iyilik olabilir. İnsanın ama onun da vardır illaki bir çıkarları en nihayetinde, yani Allah'a bağlılığı, Allah'a olan sözünden dönmemesi gerektiği bilinci falan filan. Fakat biz insanların çıkar amacı gözetmeksizin iyilikte bulunması imkansız. Ben bunu psikolojik egoizm videomda çok derli toplu bir şekilde anlattım. Karşı argümanlara cevap verdim. O videoyu seyretmeni öneririm. Ha, ikna olursun olmazsın onu bilmiyorum ama orada derli toplu anlattım. Çünkü uzun bir mesele. Salt altruizm var mıdır? Psikolojik egoizm doğru mudur? Bu cevabı uzun bir soru. Ama özetle evet, insanın ahlaki eylemleri de dahil bütün eylemleri bencil arzularla, motivasyonlarla yapılır.